Ankara'nın Çankaya ilçesinde çıkan kavgada bir çocuk öldü, ikizi yaralandı. Umut Mahallesi Sembol Caddesi'nde on üç yaşındaki ikiz kardeşler E D ve A D evlerinde aynı yaştaki arkadaşları E Ö ile buluştu. Üç arkadaş arasında çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine E Ö, evde bulunan çekiçle ikiz kardeşleri yaraladı. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler evin kapısının kilitli olması nedeniyle bir süre eve giremedi. Bunun üzerine olay yerine giden itfaiye ekipleri tarafından evin kapısı kırıldı. Eve giren sağlık ekipleri A D'nin hayatını kaybettiğini belirledi. E D'nin ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı ve hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Şüpheli polis tarafından gözaltına alındı. Karaman'da arkadaşlar arasında çıkan kavgada ise bir kişi bıçaklanarak yaşamını yitirdi. Külhan Mahallesi Kemal Kaynaş Caddesi'nde bir dairede arkadaşlar arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Bekir Erdoğan kalbinden bıçaklandı. Sağlık ekipleri Erdoğan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Kavgaya ilişkin iki kişi gözaltına alındı.
Olay nasıl oldu?